Twitter, alışveriş özelliğini test etmeye başladı. Dünyanın en büyük sosyal medya platformlarından olan Twitter'da e-ticaret akımına katıldı ve işletme profillerinin ürün satmasına izin veren bir özelliği çarşamba günü test etmeye başladı. Dev şirket, işletme profillerinde satılık ürünleri sergilemelerine izin vermeye başlayacak. Görünen o ki, San Francisco merkezli Twitter şirketi, geçen yıl, tüketicilerin Instagram ve Facebook üzerinden ürün satın alabilmelerini sağlayan mağazalar özelliğini çıkaran en büyük rakibi Facebook'un izinden gidiyor. Twitter, yeni alışveriş özelliğini Amerika Birleşik Devletleri'nde bir avuç marka ile test edeceğini ifade etti. Bilgilere göre Twitter, üzerinde çalıştığı bu özellikle birlikte, uygulamayı terk etmeden alışveriş yapılmasını mümkün kılacak. Hayata geçirilmesi beklenen alışveriş modülü, markalara, profillerinin üstünde satmak istedikleri ürünü sergileme imkanı sunacak. Bunun sayesinde tüketiciler, markaların ürün karuselinde gezinebilecek, uygulamadan ayrılmadan, istedikleri ürünler hakkında detaylı bilgi alıp, onları satın alabilecek. Söz konusu özellik, görselden de anlaşılacağı üzere, şirketlerin, profillerine ürünlerini ekleyebilecekleri bir bölme yerleştiriyor ve kullanıcılar, bu kısımdan ürünlere göz atabiliyor. Kullanıcı, ürünü almak istediğinde uygulamadan çıkmadan, ürünün resmi sitesine yönlendiriliyor ve alışverişini burada gerçekleştirebiliyor. Twitter'ın söylediğine göre özellik, şimdilik sadece uygulamayı İngilizce kullanan iOS kullanıcılarına açık. Tüm kullanıcılar için ne zaman erişilebilir olacağı hakkında ise henüz net bir bilgi bulunmuyor.